Küresel çete dünyada ulus olsun veya ulusal, illa ulus devlet olması gerekmiyor. Federatif de olabilir ama bir ulus kavramının içerisinde yer alan devletleri ezip geçmek için düğmeye basmıştır.
Evet.
Bu saatten sonra tam olarak yapmak istedikleri şey ne diye soruyorlar özellikle sosyal medyadan. Özellikle mesela yanisi şu. Küresel çete insanları aç bırakarak, bazı planlı demilerle insanları hizaya getirerek, korkutarak, sokağa çıkarak kendi ulus devletlerine ve kendi devletlerini yönetenlere karşı ayaklansın istiyorlar.
Evet. Evet. Evet.
Dünya bir kaosun içine girsin istiyorlar ve kurtarıcı olarak da kendi şirketleri gelecek.
Evet.
Diyecek ki arkadaşlar bir saniye, sizin lideriniz Hamza bu işi beceremedi, sizin sisteminiz kötü. Hadi bakayım gelin buyurun, bizim şirketimiz size gıda veriyor. Bizim şirketimiz size kredi veriyor. O günleri göreceğiz Hamza. Ya sıfır tabii.
Evrensel temel gelir veriyor. Size vatandaşlık maaşı bağlıyor.
<laughs> Tabii insan olmanızdan tabii. Ne demişti bizim yakışıklı Rothschild?
Size
Küresel sosyalizm.
küresel sosyalizme hiç bu kadar yakın olmamıştık dedi.
Allah.
Nathan Rothschild'in direkt sözleridir yani bu.
Rothschild, evet. Evet. Yani Rothschild'den birinin gerçek anlamda bir sosyalizmden bahsetmeyeceğini tahmin edebiliyordur izleyicilerimiz herhalde.
Hiç, evet ve yani bir sene önce ya bir sene ya bir değil bile yani. Yeni söyledi, yeni bir şey bu yani.
Tabii. Bir yıl oldu yani anca.
Tabii yani aşağı yukarı öyle bir şey yani.
Aşağı yukarı bir yıl. Peki bu Bay Rothschild sosyalizmden neyi kastediyor ya? Yani bunun bizim bildiğimiz anlamda işte herkesin eşit olduğu proleter diktatörlüğe dayanan bir eşitlikçi yönetim, klasik anlamda bir sosyalist bir yapıdan bahsetmediği tamam, doğru.
Evet. Evet. Doğru.
Şunu yapmaya çalışıyorlar bize. Hiçbir şeyin sahibi olmayacaksın. Üzerindeki ceket dahil hiçbir malın olmayacak. Her şeyi şirketlerden kiralayacak ve süreli kullanım hakkına sahip olacaksın. Buna da şöyle bir yaklaşımlar var. Kimse hiçbir şeyin sahibi olmazsa dünyaya barış getirecekler. O ruh hastası karanlık dünyalarında var.
Evet.
O yani insanların mülkiyetten kaynaklı şeylerle, tepkilerle hareket ettiğinde birbirine zarar verdiği temelinde bir düşünce tarzları var.
Evet.
Tamam o zaman sen de olma Bay Rothschild. Madem öyle bir sosyalizm var, şu paranı bir dağıt bakalım bir Afrika'daki fakirlere, Güney Çin'deki pirinçten pirinç bile bulup da yiyemeyen milyonlar, milyonlar var.
Evet. Evet.
Milyarlar var hatta.
Evet.
Dağıt hadi bir sosyalizmi sen başlat görelim. Hayır.
Evet.
Beyefendiler, bu kendilerini efendi, geriye kalan insanları köle olarak görenler dünyayı ateşe atıyorlar şu an.
Evet. Ve bunu da devreye de nasıl girecekler diye sorabilir bizi izleyenler. Yani hükümetleri devrilirken nasıl girecek? Birleşmiş Milletler gibi ulusüstü kuruluşlar vasıtasıyla.
Tabii.
Bak bir sürü bunlar. Birleşmiş Milletler bunlardan bir tanesi.
Ben asıl bomba kesinlikle Birleşmiş Milletler'den, Dünya Sağlık Örgütü'nden Hamza.
Dünya Sağlık Örgütü bunlardan bir tanesi.
Ne yapmaya çalıştıklarını da anlatacağız şimdi. Tabii.
İklim üzerine oluşturulan ulusüstü komisyonlar bunlardan bir tanesi. Bunlar hükümetlerin üzerinde karar alıcılar. Ulusal hükümetlerin üzerine taşıyorlar.
Ve bunu şu anda yasal zemine taşımaya çalışıyorlar biliyorsun.
Ya Paris İklim Anlaşması bunu mesela yaptı bile.
Evet.
Şimdi Covid ile ilgili, sağlıkla ilgili başka anlaşmalar üzerinde konuşuluyor, tartışılıyor. Yani bu para açısından baktığımızda IMF bunlardan bir tanesi.
Kesinlikle, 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 kesinlikle.
Yani bunlar ulusal şeyler değil ki. Sana kimlik ve para kim veriyorsa devlet odur. Şimdi Birleşmiş Milletler'in programında var. 2030'a kadar dünyadaki en bak mülteci krizinden bahsediliyor.
Evet.
Milyardan bahsediliyor. Yani milyarlarca insanın göçünden, yani böyle bir şey bu kavimler göçünden büyük böyle.
Bu 1000 yılın, bu 1000 yılın kavimler göçü Hamza. Bu 1000 yılın kavimler göçü. Burada çok dehşet bir oyun ortada oyun oynandığı çok açık. Şimdi Bill Gates diye bir adam var. Bir iş adamı biliyorsun. Bir işte yazılım firmasının kurucusu, dünyanın en zengin adamı falan filan. Ya bakıyorsun adam işi gücü bıraktı, iki şeyle uğraşıyor. Bir bu işte salgınlarla falan filanla ilgili böyle çok da ulvi bir şey yapıyormuş gibi sunuyorlar ya. Yani işte Bill Gates kitap yazdı. Dedi ki işte yeni salgınlar olabilir, şöyle önlem alalım, böyle önlem alalım. Aynı Bill Gates her yerde tarım arazisi satın alıyor. Türkiye'de de var biliyorsun.
Evet.
Bill ve Melinda Gates Vakfı'nın Türkiye'de yapmış olduğu zannederim Tarım Bakanlığı'yla bir protokol vardı.
Tabii Tarım Bakanlığı'yla yaptı.
İçeriği açıklandı mı bilmiyorum ama zannederim hayır.
Var var, kendi resmi internet sitelerinde var ya.
Hayır, protokolün içeriği var.
Protokol içerik yok.
Yani Bill Gates, sen ne işin var Trakya'da, Ege'de tarım arazisi alıyorsun? Yani anlamadım, tarım işine mi girdin? Çünkü gıda krizinin patlayacağını biliyorlar. Bu defa da gücü nasıl ele geçireceklerini iyi hesaplamışlar.
Evet, evet. İyi biliyoruz tabii.
Geliyoruz asıl korkutucu. Dünya Sağlık Örgütü'nün başındaki adamla zaten çok iyi ahbaplar yani.
Evet.
Hatta Bill Gates Dünya Sağlık Örgütü'nün gölge başkanı gibi bir şey. En son değerli izleyicilerimize bunu söyleyelim. Şöyle bir mucize bir karar metni hazırladılar Bill Gates'in önerisiyle. Bütün dünyada olası bir daha yaşanırsa muhtemel diyorlar bir de. Yaşanması muhtemel salgınlar. İlginç. Yaşanması muhtemel salgınların önüne geçebilmek için dünya genelinde 7.000 miydi, 9.000 miydi pardon şimdi rakamı karıştırmayayım. Sağlık çalışanının çalışanın olduğu bir sağlık ordusu. Ama bu çekirdekmiş. Yani mesela 9.000 doktor. Çekirdek bir kadro. Bunlar dünya genelinde çalışmalar yapacakmış. Dünya genelinde yaptıkları bu çalışmalardan elde edilen verilerle ilgili ve olası salgınlarda alacakları önlemler ülkeler ve parlamentolar üstü sayılacak.